Selam Başak Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Yılın ilk ayında sizleri neler bekliyor buna bakacağız. Net bir konu olmaksızın açıyoruz kartlarımızı. Mesajlar nedir, neler olabilir, neler gerçekleşebilir bunlara bakıyoruz. Enerjilere bakıyoruz, melek mesajlarımıza bakıyoruz ve hızlı bir şekilde başlamak istiyorum canlarım. Geldi bile ilk kart kendi kendine. Hadi bakalım. Aslında bu karttan direkt şunu söyleyebilirim ki bolca çalışacağınız ve karşılığını alacağınız bir ay olacak gibi duruyor canlarım. Başak Burcu arkadaşlarım. Devam edelim. Bir ilişki başlama şansı var. Eğer bir ilişki varsa bunun e, bu ilişkiyle alakalı ciddi adımlar atılma, atılmasıyla alakalı da güzel kartlarımız geldi. Bakalım Ocak ayında sizleri neler bekliyor Başak Burcu arkadaşlarım. En başta dediğim gibi bir iş sahibiyseniz, yani çalışıyorsanız ya da kendi işinizi yapıyorsanız bu ay olumlu etkiler alacağınızı görüyorum. Yani biraz fazla çalışabilirsiniz, biraz fazla yoğun olabilirsiniz ama dediğim gibi bunun karşılığında hem maddi olarak hem de manevi olarak, içsel olarak bu çalışmaların karşılığını alacağınızı görüyorum. Çok güçleneceğiniz bir dönemdesiniz. Yani enerjiniz yüksek, atılgansınız bir şeylere başlamak için ya da bir şeyleri sürdürebilmek için net ve güzel bir enerjiniz var. Özellikle kariyer alanında ya da eğitim de olabilir canlarım bu eğitim ya da kariyer alanında. İşte çalışıyorsanız iş hayatınızda ama eğer öğrenciyseniz de okul hayatınızda güzel bir başarı görünüyor. Ama biraz fazla çalışmak var ya da yüklenilecek fazla sorumluluklar var. Bunların altında altından kalkmalısınız aslında. Bunu söyleyebilirim. Ve diğer taraftan baktığımızda eğer e, ilişkide bulunduğunuz kişiyle ya da flörtünüzle her neyse ya da eşiniz, sevgiliniz, nişanlınız, her kimse bu kişi hayatınızda birisi varsa e, o noktayı söylüyorum. Eğer böyle birisi varsa ve uzaklık, mesafe varsa aranızda, farklı şehirlerde ya da ülkelerde yaşıyorsanız bir görüşme, bir birleşme söz konusu olabilir bu ay. Ya da ne bileyim yine böyle uzaktadır e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi ama şu an hayatınızda değildir. Sizin yanınıza gelip ya da kendini hazırlayıp artık yani o uzaklıkları, mesafeleri Manevi olarak da bir mesafe olabilir ama ben daha çok burada kilometre cinsinden, yani işte şehir ya da ülke uzaklıklarından bahsediyorum daha çok. Ama dediğim gibi o tarzda olabilir. Böyle bir uzaklık varsa aranızda ve artık bağlantınız, ilişkiniz kopma noktasına geldiyse ya da tamamen bittiyse bu kişi geri dönüp sizin yaşadığınız şehire gelip ya da oraya taşınmanın dertlerinde. O yüzden Ocak ayında böyle bir geri dönüş alabilirsiniz eğer uzaktaysa ve sizin yanınıza gelmeye çalışıyorsa. Ve diğer taraftan da yine bir ilişkiniz varsa ya da bir flörtünüz varsa bunun artık e, ilişkinin netleşeceğini düşünüyorum ve görüyorum. Eğer dediğim gibi uzun veya ciddiye giden bir ilişki ise artık yüzük takmak mıdır, işte düğün tarihi midir, zaten işte nişanlıysanız dediğim gibi düğün tarihi vesaire, belki düğününüz olacak, belki nişanınız olacak bu ayda ya da bu noktaya doğru gidebilirsiniz. Bu aydaki başlangıçların e, o noktaya doğru gidebilme şansının olduğunu görüyorum. Başka ne diyebiliriz ilişkilerle alakalı? Bir görüşme, buluşma var. Bu bir net. Dediğim gibi bir şeylerin ciddileşmesi de var. Eğer flörtte takılı kaldıysanız ya da biz neyiz noktasında netleşemediğiniz bir durum, bir ilişki, bir bağlantı varsa onun da netleşebileceğini söylüyor burası. Devam edelim. Ya daha çok maddi hayatla ve maddi dünyayla aslında hani biz aşk aşk anlattık burada ama dediğim gibi daha çok maddi hayatla ve maddi dünyayla alakalı e, durumlar ve meseleler gelmiş. Enerji kartlarımızdan da bir destek alalım bakalım. Asıl meseleyi bir genişletelim. Evet. Güzel. Eğer aranızda bu kişiyle aranızdaki sorun maddiyatsa bu da çözülüyor. Yani maddiyatla ilgili sorun her neyse, işiniz mi yok, iş bulabilirsiniz diyor burası. Ya da işiniz mi var, büyütmeye mi çalışıyorsunuz? Okey. Ee, ya da ne bileyim eğitim, başka bir eğitim mi almak istiyorsun? İstediğin işte okul mu, bölüm mü, her neyse bununla ilgili olumlu gelişmeler alacağım bir aydasın diyor. Aynı zamanda hayatındaki ya da işte aklındaki, kalbindeki kişiyle aranda sorun e, maddi bir sorunsa ya da işte bu ciddiye gidecek olan ilişkiyi kısıtlayan şey maddiyattıysa geçmişte, eğer bu durumun düzeleceğini söylüyor. Ve şunu söyleyebilirim. Ee, yine yine sizin sanki böyle bu kişiyle aynı şehre ya da aynı işe, aynı konuma birbirinizi böyle bir denkleştirmeye çalışıyorsunuz. Ya da kazanç bakımından birbirinizi e, birbirinizi dengelenmeye çalışıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Evet, yani parasal anlamda bu kişiyle bir dengelenme olayı var.
Bakalım başka yeni çevrelere girebileceğiniz, bu çevrelerde de dediğim gibi bu aşk ya da iş ya da vesaire, kariyer, eğitim her neyse bu konularla alakalı çevrenizden, o yakın çevreden ya da o çevre, yani yakın çevrenizin çevresinden diyeyim. Hani arkadaşın arkadaşı oluyor ya mesela. <laughs> Onlardan, bu görüşmelerden, buluşmalardan verim alabilirsiniz. Bu görüşmelerde, buluşmalarda yeni biriyle tanışabilirsiniz. Yeni bir iş fırsatı, yeni bir aşk fırsatı, yeni bir eğitim fırsatı, yeni bir çevre, yeni arkadaşlar. Yani biraz aslında yoğun geçecek gibi. Hem iş konusunda, hem aşk konusunda, hem arkadaşlık, dostluk, yakın çevre konusunda çok yoğun. Yani siz bence bu ayı nasıl geçirdiğinizi bile bilemeyeceksiniz. Bir anda geçip gidecek. Yani böyle bir ay. Peki burada şunu alayım bir. Burada şöyle bir durum var canlarım. Güçleneceğiniz konu olarak ben iş ya da eğitim alanı olduğunu düşünüyorum ve bu konuda da boğaz çakrası verdi. Bazı konularda söz sahibi olmak istiyordunuz belli ki uzun zamandır. Belki eğitim hayatınızda istediğiniz okul, istediğiniz bölüm ya da istediğiniz eğitimle alakalı konuşamadıklarınız, söyleyemedikleriniz, paylaşamadıklarınız, içinizden dökemediğiniz bazı şeyler var. Ama bu ay bunları, eteğinizdeki taşları dökeceksiniz. Bu işte olur, eğitim de olur. E, kendi hayatınıza göre alabilirsiniz. Ama ben burada daha çok iş gibi görüyorum. Ama dediğim gibi eğer okuyorsanız, öğrenciyseniz bu eğitim de olabilir. Bu konularla ilgili artık söz sahibi olmak istiyorsunuz ve açıyorsunuz ağzınızı, yumuyorsunuz gözünüzü. Ben bunu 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 istiyorum. Yeter artık diyorsunuz. Sanki işte hayatınızda da kontrolü ele almaya başladığınız bir dönem olacak bu yeni ayla birlikte. Bakalım duygu kartlarımızdan devam edelim. Güzel, bence güzel gelişmeler. Yani ben bunu yapmak istiyorum deyip bunu yapacaksınız. Yani neyse tamam, ben sıfırdan başlamak istiyorum. Belki sıfırdan bir eğitime ya da sıfırdan bir işe başlamak istiyorum ve kendime güveniyorum deyip bir yola gireceksiniz ve bu güveninizin meyvelerini de alacaksınız. Emin olabilirsiniz eğer aklınızda böyle bir konu varsa. Devam edelim. Oo, zindan. Yani ya iki şey arasında ya da e, aklınızla kalbiniz arasında kaldığınız bir nokta. İşte bu, bu, bu nokta olabilir. Yani aşk değil de ben daha çok iş ya da eğitim konusunda olduğunu düşünüyorum. E, nedir? Ailenizin istediği ya da m, çevrede kabul gören bir iş ya da eğitim. E, buna doğru yönlendiriliyorsunuz ama kalbiniz de başka bir şey istiyor. Başka bir sektör, başka bir eğitim, başka bir iş, başka bir çevre istiyor olabilir. İşte bu ikilemler arasında sizin artık konuşmanız gerekiyor. Yani bu noktada ikilem arasında kalmak ya da kalmamak sizin elinizde. Eğer konuşursanız, kendinizi ve derdinizi anlatırsanız, biraz masaya yumruğunuzu vurabilirseniz bu konuda, kendi tercihleriniz konusunda burayı toparlayabileceğinizi düşünüyorum. Devam edelim.
Sandık. Oo, bu dedim ya hani uzaktan, mesafeden gelen bir kişi olabilir ya da e, ne diyelim ciddi bir ilişki olabilir. Diyor ki kalbini kapatma. Kalbini aç, sevgiyi aç. Ya da hmm, belki de bu insanı gerçekten sen de seviyorsun ama bunu gizleme. Ya gerçekten hani bir şeylerin açılması, ortaya çıkmasıyla alakalı sizin için hep bu ay. Daha çok bu da sizin açılmanız. Sizin dış dünyaya açılmanız ve kendi isteklerinizi ortaya koyabilmeniz. Bakın korku ve tedirginlik geldi ve seçim yapmak zorunda kalmak. Artık bir seçim yapacaksınız. Net, çok net. Özellikle bu konularda işte. Yani benim istediğim mi yoksa bana dayatılan hayatımı yaşayacağım. Bu aşk konusunda da olabilir. İşte aileniz hayatınızda olan kişiyle e, sizi birbirinize denk görmeyebilir. E, o kişiyi istemeyebilir, ailesini istemeyebilir vesaire. E, yani her neyse arada kaldığınız konu, bu konuyla ilgili bu ay siz söz sahibi olmalısınız artık. Bundan bahsediyor. Melek mesajlarımıza geçelim. Meleklerimizden size ne gibi mesajlar gelecek bakalım. Yani kritik bir ay. Bu ay bazı şeyleri yaptınız, yaptınız, yapamadınız, zor toparlarsınız gibi duruyor. Hani böyle felaket tellal, tellallığı gibi değil ama öneri olarak yani burada gördüklerimize nazaran bakalım. Şu anda doğru zaman değil. Bazı planların, projelerin olabilir. Belki de az önce bahsettiğimiz hani kendi tercihini, kendi seçimini yapman gereken iş ya da eğitim konusu demiştik ya hani bu konuyla ilgili belki de doğru zaman değil. Yani belki de başlamak için doğru zaman değil. Ama e, işte bu noktada o istediğiniz hedefe gidebilmeniz için de etrafınızdaki insanları susturmak, durdurmak e, ya da onları ikna etmek adına uygun bir zaman ama henüz başlamak için erken diyor. Devam edelim. Güven. Kendine ve içsel rehberliğine güven diyor. Şuradaki ışığın e, çeperine bakar mısın? O kadar güzel ki. Uuu, kendine güven diyor. Yapabilirsin. Yani kendini, istediklerini, e, kişiliğini e, ya da seçimlerini kolay ve net bir şekilde ortaya koyabilirsin. Lütfen kendine güven diyor melekler. Devam edelim. Daha çok bilgi edin. Yani hangi yola girmek istiyorsan bu nedir? İşte biriyle bir ilişki başlatmaktır. Ya çok parlıyor görünmüyor ama biriyle bir ilişki başlatmak olsun. Yeni bir işe ya da yeni bir eğitime başlat, başlamak olsun. Az önce bahsettiğimiz konularla alakalı. Bunlarla ilgili daha çok bilgi edin. Yani biriyle ciddi bir yola mı gireceksin? Onu daha iyi tanı, biraz daha zaman ver gibi. Devam edelim. Buradan melek mesajlarımıza bakalım. Sizlere neler söylüyor.
Düğün gelirmiş bir de. <laughs> Bakalım. Kaygılanacak bir şey yok. Evet, biraz kendinizi fazla sıkıyor olabilirsiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Mesajı neymiş bakalım. Güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altındadır. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur. Endişelenme, negatif enerjilere düşme, kendini her zaman pozitif tut diyor. Güzel. Yani olacak. Bir şeye başladıysan bu iş olacak ve devam edecek. Sen bu konuda kaygılanma. Yani kendine güvenle aslında ben biraz şey gördüm. Bir arada gördüm. Temiz hava. Huu. Biraz diyor ki evdeysen pencereleri aç, bir dışarı çık, bir hava al, kendine gel. Ciğerlerini temiz havayla doldur, yenilen, tazelen diyor. Evet, ne diyormuş? Bedeninin yeşilliklerin, ağaçların, bitki ve çiçeklerin ürettiği bol oksijenli havayla tazelemeye ihtiyacı var. Bugün dışarıda olabildiğince doğa ananın kucağında zaman geçir. Evini de tazelemek için perdelerini ve pencerelerini aç. Biraz diyor ki dış ortamlarda vakit geçirin. <laughs> Yani Ocak ayında biraz zor ama belki de hani bunlarla başa çıkabilmek için işte aslında nefesten bahsediyor ya burada temiz hava derken. Belki de nefes egzersizleri yapabilirsiniz açık havada. Şöyle bir beş dakika. O kar kokusuyla, o kar havasıyla taze taze. Ve yalnızca sevgiyi gör. Aa, bu çok şey oldu. Burada da aslında bundan bahsediyordu. Mesajı neymiş? Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insan her insanın içinde kendin de dahil olmak üzere yalnızca sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman akla, hayale gelmeyecek şekillerde şifalar getirir. Oo, sevgiyle şifalanmaktan bahsediyor aslında burada. Etrafına, etrafındaki insanlara, ilişkilerine veya kendine daha doğrusu sevgiyle yaklaşmak ve bu şekilde bir şeyleri e, yoluna koyabilmek adına güzel bir mesaj verdi meleklerimiz. Bu ayki mesajlarınız, e, olaylarınız bu şekildeydi Başak Burcu arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.